Bursa Eğridereliler Kültür ve Dayanışma Derneği dokuzuncu Olağan Genel Kurulu düzenlendi. Bulgaristan'da yapılacak seçimlerden önce dernek yöneticileri, üyeleri bir araya geldi.
Önümüzdeki Haziran ayında yine Bulgaristan'da soydaşlarımızın demokratik hak ve özgürlüklerinin güçlenmesi açısından son derece önemli bir genel seçim sürecini birlikte yaşayacağız. Balgöç ve yöre derneklerimizle birlikte Bursa'daki soydaşlarımızın geniş katılımla oy kullanmaları için güç birliği yapacağız. Dernek olarak bugüne kadar yapmış olduğumuz sosyal ve kültürel faaliyetlerle camiamızı en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık. Gerçekleştirdiğimiz dayanışma etkinlikleri, yurt içi ve yurt dışı kültür gezileri ve sosyal yardımların yanı sıra üyelerimizin kimlik haklarını korumak üzere çeşitli platformlarda yapmış olduğumuz çalışmalarla sesimizi güçlü bir şekilde duyurmaya özen gösterdik.
İğridere Belediyesi olarak dernek aracılığıyla tabii ki burada kardeş kardeşlik kurduk. Beled- sizin belediyelerle de kardeşlik kurduk. Bursa'da iyi bir yere taşıyacak karar alırsınız ve bundan hepiniz iki yıl sonra memnun kalırsınız.
Balgöç Dernek Başkanı Emin Balkan da dokuz Haziran'da Bulgaristan'da yapılacak seçimlere vurgu yaptı.
Bulgaristan Müslümanları diye takdim edilen bizler yüzyıllardır beraber Bulgaristan'da Bulgaristan Türk'ü olarak vardık. Bundan sonra da var olmaya devam edeceğiz. Bunu bir kere özellikle belirtmek isterim. Bunun için de bize düşen sorumluluklar var. Hem derneklerimize, hem Türkiye'deki ikamet eden Bulgaristan vatandaşlarına, hem de Bulgaristan'da yaşayan Türk kardeşlerimiz. Bulgaristan'da yaşayan kardeşlerimizin çözüm bekleyen sorunlarının çözümü için önce sandığa çıkmamız lazım. Gidip sahip çıkmamız lazım. Bulgaristan seçim yasasına göre yurt dışında değil de Bulgaristan'da, yani orada doğduğumuz, büyüdüğümüz yerde oy kullanıp kardeşlerimize destek verebilirsek bu çok daha anlamlı. Hem sandığa gideceğiz hem de oradaki kardeşlerimizin de sandığa gitmesini mutlaka vurgulayacağız.
Genel kurulu aynı zamanda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de katıldı.
Oraya gidip Bulgaristan'da oy kullanmanızı öneriyoruz sizlere. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz de Avrupa Parlamentosu'na seçilecek olan Bulgaristan'daki Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin temsilcilerinin bizlere de destek olacaklarını biliyoruz. Eşinizin, dostunuzun, akrabanızın buna sahip çıkması lazım. Bu işe sahip çıkması lazım. Aksi takdirde eğer oran düşerse yine orada sıkıntı çekeriz. Bizim haklarımız orada daha az savunulur, savunulur diye düşünüyorum.